Arkadaşlar selamlar, saygılar, İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Bir süredir bu kanalda biliyorsunuz bahis taktikleri paylaşıyorum. Bugün ise taktiğimiz canlı bahisler arkadaşlar. Berabere giden bir maçta sıfır beş üst bulacağız. Maçımızda altı tane deplasmanın korneri olmuş. Bir tane ev sahibinin korneri olmuş. Fauller aynı şekilde eşit. Baktığımız zaman iki tane sarı kartı eşit gidiyor. Toplam golüne ilk önce toplam golü değil, maçımıza bakalım. Ev sahibine on bir nokta sıfır, deplasmana ise bir nokta doksan yedi bir oran açmışlar arkadaşlar. Arada ciddi ciddi bir fark var. Muhtemelen zaten bu iki oranı gördüğünüz zaman bu maçta muhtemelen bir golün olma ihtimali yüksek. Çünkü arada ciddi anlamda fark var. Toplam gollere gelelim arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Zaten bu maçı da ben Telegram grubunda sıfır beş üstü olarak vermiştim. Şimdi göstereyim, evet. sıfır beş üstü bir nokta altmış iki, sıfır beş alt iki nokta on beş, dakika yetmiş dört. Artık maçı yarılamışız artık. Maçın bitme anına kadar on beş dakikası falan kalmış maçın. Yani böyle maçlarda on beş dakika kalan maçlarda altın oranı iki nokta sıfırdan yüksekse ya da bir nokta yetmiş civarındaysa kesinlikle ama kesinlikle yüzde doksan, yüzde doksan beş bu maçta bir gol olacaktır. Tekrar ediyorum. Altın oranı iki nokta sıfır ile bir nokta yetmiş arasındaysa yüzde doksan, yüzde doksan beş maç bir bir olması, iki sıfır olması, işte üç bir olması hiç önemli değil. Altın oranı bizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Bu maçta da baktığımız gibi iki nokta sıfır oranı baktığım zaman iki nokta sıfır sekiz, az önce iki nokta yirmi iki kadar yükselmişti. Bu maçta kesinlikle bir gol bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu arada Misli nokta com'da biliyorsunuz elektronik maçlar başladı. Artık Türkiye'de sağ olsun bütün insanları kumara doğru gittikçe yöneltmeye çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla. Yakında e, yüksek ihtimalle kumarı da başlayabilir Türkiye sanal ortamda. Çünkü yakında slot oyunları da oynayabilirsiniz. Yakında rulet oyunları da çıkabilir. Çünkü sanal futbolda o da bir kumarın farklı versiyonudur. Bunlara bulaşmayı tavsiye etmiyorum. Ama yok ben sanal futbolda oynayacağım diyen arkadaşları da aynı oranlara aynı şekilde orada da deneyebilirsiniz. Ama kesinlikle dediğim gibi kumarın her türlüsüne karşıyız. Bu anlatmış olduğum bahis taktikleri kesinlikle bahis severler ve e, kesinlikle bağımlılar içindir. Aksi takdirde yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle oynamalarını tavsiye etmiyorum. Kumarın her türlüsü tehlikelidir arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi maçımızda yetmiş altıncı dakikaya geldik. sıfır beş altı gördüğünüz gibi iki nokta on yediye çıktı. Ve sıfır beş üstü ilk bir nokta altmış beşe civarı çıktı. Bu maçta bir gol bekliyorum. Maç bitiminde tekrar görüşmek dileğiyle.
Selamlar, saygılar. Gördüğümüz gibi maçımızda golümüz geldi. seksen ikinci dakikada Deplasman tarafından gol attı. Bu maçı değerlendirip e, alan arkadaşlar tebrik ediyorum. Telegram grubumda paylaşmıştım. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Açıklama e, kısmına da Telegram grubumu bırakıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.